Arkadaşlar herkese merhaba. Konumuz sprinkler patlama sıcaklığı. Bildiğiniz üzere sprinkler başlığı içerisinde bir cam tüp var ve bu cam tüp içerisinde civa bulunuyor. Ama bu civanın patlama sıcaklığı sprinkten spring'e değişiklik gösteriyor. Şu ekranda gördüğünüz üzere sprinkler patlama sıcaklıkları elli yedi santigrat dereceden başlayarak iki yüz dört santigrat dereceye kadar devam ediyor. Arkadaşlar burada iki tane kural var. Birinci kural şu: ortamınızın maksimum sıcaklığı neyse artı otuz santigrat derece. İkinci kuralda maksimum tavan sıcaklığınız neyse artı on santigrat derece. Ben size en çok kullanılan yöntemi anlatacağım. Ortamınızın maksimum mahal sıcaklığı artı otuz santigrat derece. Şimdi bir örnekle anlatmak istiyorum. Konutlarda genellikle altmış sekiz santigrat derece, yani kırmızı olan sprinkler başlığı kullanılıyor. Peki neden? Şimdi artı otuz santigrat derece, yani ortam sıcaklığınızdan otuz derece daha yüksekte bir sprinkler başlığı koyduğumuzu düşünelim ve tersten yola çıkalım. altmış sekiz eksi otuz dersek arkadaşlar ne olur? otuz sekiz derece. Peki sizin ortamınız otuz sekiz dereceye ulaşabilir mi? Evet, ulaşabilir. Peki yetmiş dokuz koyarsak ne olur? yetmiş dokuz eksi otuz derseniz arkadaşlar kırk dokuz santigrat derece yapar. İnsan yaşamının olmuş olduğu hiçbir yerde de kırk dokuz santigrat derece göremezsiniz. Peki elli yedi koyamaz mıyız? elli yedi eksi otuz yaparsak arkadaşlar yirmi yedi santigrat derece yapar. yirmi yedi santigrat derece de zaten ortam sıcaklığının yaz aylarında çok rahatlıkla çıkabileceği bir sıcaklık. Bu nedenle elli yedi ve yetmiş dokuz ve bundan daha yüksekleri zaten kullanamayız. Gördüğünüz üzere artı otuz derece bu işin aslında belirleme kısmı. Yani sprinkler patlama sıcaklığını mahal sıcaklığınız artı otuz santigrat derece diyerek belirliyorsunuz. Şimdi örnek için söyleyelim arkadaşlar. Siz bir sauna tasarladınız. Saunaları da sprinkler başlığı koyacaksınız. Peki nasıl belirleyeceğiz? Arkadaşlar işletmeci buradaki mahalli maksimum kaç santigrat derece çıkaracaksa artı otuz derece ekleyeceksiniz. Örnek olarak söyleyelim. Maksimum sauna sıcaklığınız sizin doksan santigrat derece ise doksan artı otuz yüz yirmi derece yapar. Yani siz buraya yüz yirmi bir santigrat derecede patlayan sprinkler koymanız gerekecektir. Ortam sıcaklığınız neyse arkadaşlar artı otuz derece, maksimum ortam sıcaklığınız neyse artı otuz santigrat derece ekleyerek ortamda kullanmanız gereken sprinkler başlığının tipini bulabilirsiniz.